Buyur. Yine başa sardık kaseti. Lan oğlum siz bundan 30 yıl önce modern bilime tepki olarak doğdunuz lan. Ben sizin Vatikan'ın gizli projesi olduğunuzu ciddi ciddi düşünürken niye icadınızı çalayım ya?
17 bin dolara karşılık çaldın işte icadı. İnkar etme, itiraf et.
He lan, he çaldım çaldım. Ben çaldım ya. Sizin tamamlamak için fellik fellik para aradığınız icadınızı çaldım. 17 bin dolar o. Üste de aradığınız parayı koydum. Eksi 20 küsür bin dolara bağladım işi. Salağım ya ben. Bana yılın yatırımcısı ödülümü verin lan. Verin.
Şimdi o konuya da gelirsek yatırımcınız icat konusunda halen ısrarcı beyler. Bir daha düşünmenizi istiyor.
Nasıl ya? Bu iki ara elemanın icadına talip mi çıktı? Ne teklif ettiler?
Valla şimdi net bir teklif yok ama benim umduğum şöyle bir şey.
Maşallah. Maşallah. Bu ne bu? Metrik sistem mi yoksa inç falan mı?
Direkt Türk lirası. Kap.
Bana biraz müsaade ederseniz.
Mobeseleri incelettirmiyorsunuz. Polise de gitmiyorsunuz.
Şu sıralar polisle aramız pek iyi değil. Olayı medyaya taşımak da istemedik. Yani icadımız kötü şeylerle anılmasın.
Lan icat sizinle anılıyor. Daha ne olsun? Boş verin mobeseleri falan. Ben hırsızın kim olduğunu biliyorum.
Kafanda bir şey var.
Var, evet. Hırsız bize çok yakın biri.
Yanlış anlıyorsun. Hakikaten kafanda bir şey var.
Bu ne lan? Niye koydunuz oğlum bunu kafama?
Yeni bir şey deniyorum Hilmi abi. Bahşişi az veren müşterinin üzerine tavandan bir tane reflektör sarkıtıyorum. Onlara geç gidiyor karakuliler. İyi mi?
Allah Allah. Biz bu kuru karılara bir de bahşiş mi veriyoruz ya? Vallahi ben orucum. Bugün çay may içmedim. Ama yine de bahşişi şuraya koyuyorum. Alsın bakalım alabiliyorsa. <laughs> Kalkın. Hırsızın yanına gidiyoruz.
Ben polise aksettirmeden şu mobeseleri bir inceleyeyim.
Delikanlı. Hilmi seni çok seviyor.
Lan karakuriler bile benden fazla mı kazanıyor lan? Zaten dört tane geri zekalıyı istihdam ediyorlardı. Yetmemiş tesisat işlerini de kendilerine Metin ve Ali diyen hıyarlara vermişler.
Nasıl geçti? Nasıl geçti ya? Hallettiniz mi?
Vallahi bence son giren arkadaş bir daha tuvaleti kullanmasın. Kadın doğumcudan randevu alıp direkt sezeryanla aldırsın. Adam içeride mitoz bölünmüş ya. Hatta biz mitoz mu mazot mu anlayamadık. Önce maddeyi çözmeye çalıştık.
Ha, yanlış anlaşılmasın. Ne olduğunu çözmeye çalışmadık hanımefendi. Bildiğin lavabo ağaç kullandık, maddeyi çözmeye çalıştık. Kimyasal tepkimeye soktuk. Civa adam gibi şekilden şekile girdi ya. Akıl oyunları oynadı bize. Sevdiklerimizin suretine büründü.
Zombi olmuş anamın kafasına tek kırmayla sıktım sanki. Ya biz aşağıda bayağı bayağı bir kafa yaşadık yani. Ben şu an iyi değilim. Bir alkol falan var mı?
Kartal'ın şakaları işte.
Şaka mı? Şakayı kaka yapmak mecazını ete kemiğe bürümüş pezevenk. Mecaz hanımefendiciğim o ya. Ben şu salakla konuşayım da yanlış anlamış yine.
Dünyaya kazık çakmak deyimini de bilahare boş yere.
Bacım ne diyeceğim?
Ne diyeceğim?
Şimdi bizim için kadın görüşü önemli. Şöyle düşünelim. Diyelim ki eski sevgilin bir haltlar karıştırdı, sen de onu terk ettin. Haklıydın ama yani. Ondan sonra utanmaz arlanmaz. Gelmiş geçmiş karşına diyor ki ben senin arkadaşından hoşlaşıyorum. Ne yaparsın?
Onaylamıyorum. Olmaz öyle şey, olmaz.
Der gider görüyor musun işte oğlum ya? Kime sorsam aynı cevap alıyorum. Bizim değer yargılarımızda yok yani. Kızcağız gözümüzün önünde ağlamamak için yukarı gitti ya. Hayır benim maçoluğumdan değil yani.
Ya güzel abicim, senin olayın basit. Yiğit'i al karşına sor adama. Sonuçta o zaten kardeşinin yamuğuna yan gözle bakacak bir adam değil.
Yamuk ne lan?
Doğru diyorsun. İnsanların dış görünüşüyle alay etmek hoş değil. Yalnız benim derdim daha önemli. Bacım bir gel ne diyeceğim ya. Diyelim ki sevdiğin insan mecburiyetten dolayı başka bir insanla aynı evde yaşamak zorunda kalıyor. Sevdiğinden eminsin ama yanındaki adam fena. Ne yaparsın?
Aynı yerde kalmak. 6 ay aynı yerdeydiler, Allah kahretsin. Onaylamıyorum. Kim gelirse gelsin vazgeçiremez. Kimse.
6 ay değil be ya.
Oğlum kısa dönem yapmışlar demek ki.
Hocam bir de bunlar belediyeden izin mizin de almamışlar. Ben burada işemeye giderken bile sizden izin alıyorum. Bunu bilmeyen mi var arkadaşlar? Metrekare değişikliğine yol açan ve bina taşıyıcı unsurlarını etkileyen tadilatlar tadilat ruhsatı gerektirmektedir.
Hiç. Alacaksın fenni mesul taahhütnamesini, aslanlar gibi yapacaksın başvurunu. Eşek bunlar ya.
Üstüne vazife olmayan şeyi yapma oğlum. Sonra ne yapmıyorsun diye hesap sorarlar.
Aman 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 aman. Abiler çok kırıp dökmediniz değil mi? Biliyorsunuz tadilat iznimiz yok, mühürletmeyelim dükkanı. Lütfen rica ediyorum.
Tadilat iznimiz yok ne demek aslanım? Sen bizim kariyerimizi mi yakacaksın lan? Hayatımızı verdik oğlum biz bu mesleğe.
Ya vardır da bu kocaman bilmiyordur. Sen yeni mi girdin lan işe? Hayırlı olsun. Çek göbeği. Bırak. Çek. Bırak. Çek bırak. Çek bırak. Günde 3 set 15'er tane yaptığı zaman her şey yoluna girer. Oğlum tadilat izni olmayan yere niye tesisatçı sokuyor? Ha? Hilmi abi nerede? Bunun biri nerede?
Yukarıda.
Boşu boşuna merdiven çıkmayalım, dışarı çıkıp böğürelim. Hilmi abi! Hilmi abi! Hilmi abi!
Ne var lan? Pompa mı yok?
Ya ne pompası ya? Bu kocaman tadilat izni yok diyor.
Tadilat izni ne lan? Büyük Hilmi kendi mülkünde çivi çakmak için izin mi isteyecek?
Hilmi bak kendini de bizi de yakacaksın. Yaptığın büyük suç. Dükkanını mühürlerler lan.
Lan diyelim ki suç. Kim nereden bilecek iznimizin olmadığını? Çıkıp bağırmamız lazım.
Adam kendini ihbar etti. Ne güzel mahalle bura reis. Aman Barış, koş oğlum mühürle dükkanı. Hemen.
Oğlum dedi, duydun mu? Bilerek yapıyor.
Bana ne lan? Vallahi mühürlüyorlar Hilmi abi.
Beklemeyin, geliyorum. Bıktım. Çok pis bıktım. Kalkamıyorum. Kalkamıyorum ayağa.
Ya?
Anne! Anne! Efendim babacığım. Kaldırmayın lan beni Ya. Kimse büyük Hilmi'nin mekanını mühürleyemez. Mühürleyemez.
Hilmi nasıl tutuştuysa artık kendini ikinci kattan aşağı atmış. Sonra da bak bak kafa zehir ya, dükkanı mühürletmeyecek aklınca.
Hemen gayrimeşruya kayıyorlar. İşe yarıyor mu?
Şimdi bak bu iş böyle olmaz. Bence sen bunları üç beş bir şey ateşle bassınlar gitsinler.
Tamam o zaman. Ana, gelsene bir. Şimdi amirim ben hep merak etmişimdir. Bu kimin resmi ya? Yunus Emre'nin mi, Mevlana'nın mı? Bir bakar mısınız?
Yunus Emre.
Oh, çok rahatladım. Ya akşamları uyuyamıyordum. Tamam tamam. Sizde kalsın. Baktıkça beni hatırlarsınız.
Rüşvet veriyorsun lan sen amirime.
Cahil! Cahil mi? Sen bunun cezasını biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. İşte cahilliğine veriyoruz, bir daha yapma.
Hilmi Bey, Hilmi Bey! İzin verin de görevimizi yapalım. Al şu delili. Şu kartı alın.
Bu ne ya?
Buradaki arkadaşlar yardımcı olur size.
Yalnız mesaiden sonra arayın, artık part time yapıyorlar bu işi. Sabah Clark Kent'im, akşam Süpermen. Kimlik bunalımındayım lan Hüseyin.
Ben de.
Aslında bu tamamen kişisel değil mi? Ha? Sizle benim aramda. Gittim iş buldum, gelip mekanı mühürlediniz. Vurun ulan vurun. Ben kolay kolay ölmem, vurun. Vurun deyince bunu mu anladın? İyi ki ergenlikten çıkmışız. Yoksa ilk akla gelen çok tehlikeliydi.
O zaman bugün tatil. Gidip bir şeyler içelim.
Yani dükkana sokmuşlar mühürü hocam.
Siz buna mı gülüyordunuz? Bu hiç komik değil ki.
Ne komik hocam? Siz niye gülüyorsunuz?
Ben Türk dizisi izlemiyorum ya. Bir tek Güzel Köylü. Onu da internetten biple izliyorum. Küfürden çok korkarım ben.
Oğlum sen niye bozuyorsun moralini ya? Ne yapalım yani? Koskocaman dünyada Mucit Metin Özdemir'e kız mı yok lan?
Var değil mi? O zaman sen niye bozuyorsun moralini? Ha? Kapattıysa kapattı. Yarın götür 20 lirayı atarsın suratına.
Benim yanımda 20 lira olacaktı ya. İşte insanoğlu böyle zor durumlar için çorabında bir 20 lira bulundurmalı. Bunu kenara yazalım Metin. Yalnız o bu değildi. O öğren bayanların önünde bana laf çarptı ya. O çok zoruma gitti işte ya.
Abicim biz yolumuzu baştan seçtik. Yoksa biz de biliriz cebimizde 20 lira tutmayı da.
Değil mi abisi? Biz insanlığa iyilik, güzellik getirmenin yolunu seçtik. Emir'in yolunu seçmedik yani.
Aynen ya. Bizim adımızı tarihe altın harflerle yazacaklar kardeşim. Otobiyografimizi yazan herife de üç beş sıkıştırırız. Eda ile Şükriye'den bahsetmez.
Yalnız benim bugün gördüğüm Şükriye, eğer isterse o yazarı bulur döve döve adını yazdırır. Şükriye'ye bak sen ya, bu cinler falan.
Kitabı görünce de artık Eda ile Emrah eczanede kına yaparlar.
Değil mi abisi? Peder Bey de kitap alır bütün mahalleye dağıtır mı?
Sen ne diyorsun ya? Nobel alırız, Nobel.
Alırız vallahi, Nobel de alırız. Neşem yerine geldi ya.
Islatalım mı Nobel'i abi?
Asmayam. Önce motoru halledelim, ondan sonra bakarız abisi. Madem parasıyla değil, o zaman sırasıyla.
O da olur.
Anne!
Metin! Ali sen git çocuğum. Metin sen bana lazımsın. Acil durum. Senin yeteneklerin bana lazım. Ali git sen.
Anne niye ya? Belki benim de bir faydam dokunur.
<laughs> Bu karı kız meselesi. Sen al eline bir el bezi, git dükkanı temizle. Hadi Metin. Metin yürü Metin, yürü Metin.
Haydi Allah Allah ya.
Hilmi abi, annem uyandı.
Oh. Her yerim ağrıyor, bitti mi?
Anneciğim bitti gitti işte. Büyütecek hiçbir şey yok ki. Hem sen rejim yapmak istemiyor muydun? 1,5 kilon gitti işte. Yazın istediğin bikiniye rahatlıkla girebilirsin.
Ya zaten Hamiyet abla kiloyu böbreğinden veriyor. Kimi yüzünden verir, kimi göbeğinden. Bu kadın da böbreğinden veriyor.
Feyyaz kurtuldu mu? Benim böbreğimi sahiplendi mi?
Sahiplendi.
Sevgili böbreğim, onu o kadar çok özledim ki. Ah, çağırın da şu Feyyaz'ı.
Ay, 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 ay.
Ne oluyor lan?
Ya şimdi şeyden oluyor bu. Sol böbrek gitti ya, vücut sağa çekiyor. Rot balansta sıkıntı yaşanır bir süre ama sonra oturur.
Aa, uyandınız mı? Ben de eşim de size ne kadar teşekkür etsek az. Gökten bir melek gibi inip kocamın hayatını kurtardınız.
Ben kanatsız ve böbreksiz bir melek olabilirim. Ama benim de isteklerim var. Kocanız bizim mahalleye gelip bizimle bir fotoğraf çekinecek.
Gelir tabii, ne demek. Hatta burada kendisi, çağırayım, hemen fotoğraf çektirelim. Feyyaz!
Sonunda hallettik. Kim kaçabilir A takımından? Helal olsun bize.
Biz kazandık Hilmi, biz kazandık.
Böbrek bizi kurtaracak, böbrek bizi kurtaracak, böbrek bizi kurtaracak.
Fotoğraf.
Ve işte karşınızda kocam Feyyaz Uçar.
Merhaba.
Bu ne lan?
Bir fotoğraf çekelim hanım. Pardon.
Lan.
Böyle güzel kımıldamayın, çekiyorum fotoğrafı.
Bir de böbrekleri tokuştururken çek böyle.
Kim bu şişko lan?
Poz mu veriyorsun lan sen? Poz mu? Vermiyorum.
Hilmi bunu anlamadı. Kimsin sen? Feyyaz Uçar nerede? Hı?
Ben Feyyaz Uçar.
Bak hala yalan konuşuyor. Yemin ederim alırım o böbreğini. Sanki biz hiç görmedik Feyyaz Uçar'ı. Tutmayın lan beni. Bizi mi kandırıyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun?
Ha, siz Beşiktaşlı Feyyaz Uçar'dan bahsediyorsunuz. Yok yok, o isim benzerliği o. Hanım göster benim kimliği.
Bir.
Bak benim adım Feyyaz Uçar.
Dur tahmin edeyim Dombili Baykuş. Senin baban hasta Beşiktaşlı değil mi lan?
Hakikaten Feyyaz Uçar. Ya Hamiyet abla, kusura bakma ufak bir yanlışlık oldu.
Yok aslında benim babam Ezginin Günlüğü hayranıdır. Çocukların adını Hüsnü, Emin, Feyza koymak istemiş. Hüsnü, Emin doğmuş. Fakat sonra ben erkek olunca mecburen Feyyaz'a çevirmişler.
Ana. Sen ne diyorsun lan, ver böbreği. Ana.
Ne oluyor hanımefendi, ne yapıyorsunuz ya?
Sen çabuk çıkar böbreği, geri ver bana.
Ay, narkozun etkisi herhalde. Biz sonra gelelim.
Bana bak saçaklı. Narkozu veririm almadan gidersin sen seni.
Taşa başa oturma bari. Adamın böbreğine iyi bak Feyyaz.
Koşun koşun.
Gitti böbrek. Hani lan nerede efsane? Efsane dediniz, kestane çıktı. Gitti böbreğim lan. Başkasına gitti böbreğim. Boşu boşuna gitti böbrek. Gitti. Gitti böbrek. Boş yere gitti böbrek.
Hamiyet abla, belki biz kaybettik ama kazanan insanlık oldu.
Sana ben bir insanlık veririm.
Ana, ana.
Sen almadan gidersin. Seni süzme salak seni. Kafasız seni.
Böyle bir şey var mı ya? Bu ne abi ya? Gelecek eşek gibi cevap verecek. O cesetler ne ya? Benim bacım yanımda. Sen niye beni bu durumlara sokuyorsun kardeşim? Ayıp.
Ben onu yapacağımı biliyorum abisi. Sen biraz sakin ol. Ben onun eline vereyim de patentini de. Kriko niyetine kullansın sanayide. Ne ayak lan bu? Ha? Atolet bulacağım diye bizi oyaladı. Başımıza gelmeyen kalmadı. Aha da geliyor. Gel bakalım Yiğit Efendi. Ben sana birazdan...
Yiğit Bey hoş geldiniz. Gelin de şöyle bir konuşalım.
Nereden çıktı? Ha? Nereden çıktı o cesetler? Nereden çıktı?
Anlamadım efendim.
Siz ne işlere bulaştınız beyler ya? Cesetler, karakollar filan. Datolitleri alabildiniz mi bari?
Yok alamadık.
Anlamıyorum ya. Neler oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Ben ne kadar uğraştım o kimyasallar için biliyor musunuz siz?
Biliyorum efendim, bilmez miyim? Biz ister miyiz kimyasalları kaptırmaya ama bizim elimizde olan bir şey yok yani. Biz de müştekiyiz.
Bilmediğimiz bir şeyler oluyor. Birileri bizimle çok kötü uğraşıyor beyler. Yani ben kendi hayatımdan endişe etmeye başladım artık. Korkmaya başladım. Ayıp değil ya bu. Belki de sizden biraz uzak durmam lazım.
Asma yap. Yiğit bana bak. Senin bize yapmış olduğun kıya şu ana kadar hiç kimse yapmadı. Yanlış mıyım Metin Özdemir? Bize iyilik yapan insana bizden kötülük gelmez aslanım. Bundan sonra sen bizim dostumuzsun. Ona göre davran. Az bir cesaret var kendine gel.
En güzeli ortadan kaybolmak. Bak siz de durmayın. Vallahi uzaklaşın. Bu adamlar her kimse çok tehlikeliler.
Ya biz başımızın çaresine bakarız. Sen bizi düşünme de. Sen ne yapacaksın? Ne yapmak istiyorsun? Ya bak dayımgillerin garsoniyer olarak kullandığı gecekondu var bir tane bizim köyde. Ona mı gitsen sen? Orada mı kalsan ha?
Bakacağım artık. Teklifin için de çok sağ ol. Hadi görüşürüz.
Ha, hadi.
Kendinize iyi bakın. Uzaklaşın buradan.
Param var mı lan? Otobüs kartı vereyim mi?
Bir şekilde hallederim ben. Çok sağ ol.
O zaman sen şu sopayı al, lazım olur.
Sopayı al, şunu da al bakayım yanına sen.
Adamcağızın cebine koy lan, utandırma.
Hadi helal et.
Helal olsun.
Bir şekilde haberleşelim. Teklifini düşüneceğim.
Bu da gariban ya. Fukara nasıl korkmuş ha? Bize de hep helal süt emmişleri denk geliyor. Hep mi garibanlar kaybedecek be? Hep mi?
Büroya sür.
Sizinle çalışmaya ikna edebildiniz mi efendim?
O işi ben yapmayacağım. O işi benim için başka birisi yapacak.
Uyanın! Uyanın! Uyanın!
İkimiz de tokuz anne. Bir şey yemeyeceğiz.
Yok, bir dayağımı yiyeceksiniz. Anne dayağı şifalıdır.
Ya anacığım sen sabahları bizi eskiden kaldırmak için oklavayla gelirdin. Çok sinirlendiğin zaman merdaneyle gelirdin. Teşkereyi değiştirmişsin. Sargı bezi tamam, tentür diyor tamam. Yumurta ne alaka ya?
Ay işte. Dayanamıyor, kıyamıyor bize. Yumurta ne için hanım?
Gözdağı vermek için.
Kime?
Sizi lime lime edip kıymalı yumurta yapabilirim. Hazırlıklı olun. Bana bak hadi. Ben yüklüyüm şimdi. İnin aşağı birbirinizi dövün.
Anacığım sakin sen şimdi bana ne olduğunu söyle. Ağzını burnunu kırayım bu itin.
Reis geldi. Misafiriniz geldi.
As reis mi? Ne reis?
Kısaltılmış salak. Reisi Cumhur geldi. Sizi görmek istiyor.
Allah Allah. Seçimlere hazırlanan muhtar adayı gibi evleri gezip oy mu topluyormuş? Reisi Cumhur dedi ya lan. <laughs>
Beyler, saygılar Hamiyet ablacığım. Acilen konuşmamız lazım. Çok önemli.
Lan ne kadar önemli olabilir? Cumhurbaşkanı gelmiş, bizimle görüşmek istiyor.
Onunla alakalı konuşacağız zaten. Tabii Hamiyet ablam izin verirse.
Gebe olmasam bu konuşma asla kaçmazdı. Ama çocuğu düşürmem lazım. Bant üretimde çuvalladık. Şu ikisini gören aynı ana babadan der mi? Yerli dizilerdeki kas gibi oldular. Kimse kimseye benzemiyor. Şu tipe bak. Ben bunu oğlum değil dayım desem tanımayan biri yer yemin ediyorum. Siz Fernandes'e dua edin.
Fernandes?
Rahmetli Tahsin'im yerli de iş yok. Bir çocuğum daha olursa 4 numaralı formayı Fernandes'e vereceğim. Adını Fernandes koyacağım derdi.
Anacığım lütfen ya. Bak her sabah aynı şeyi yapıyorsun. Yeter.
Bizim acil konuşmamız lazım Hamiyet abla.
Tamam çıkıyorum kenafir gözlü.
Kenafir gözlü mü?
Beğenemedin mi? Haski mi diyeydik?
Haski. Oğlum ananız bana niye sarıyor lan? Ben misafirim.
Misafir, Alman kurdu. Sen o kelimenin ne anlama geldiğini biliyor muydun? Nihat Hatipoğlu'ndan daha çok görür oldum suratını.
Evlatlarımdan daha çok görür oldum demiyor. Neden? Çünkü evlatlarının suratını göremiyor efendim. Öz eleştiri yaptım.
Anam için öz eleştiri yapan adam kendi kalesine gol atan adam gibidir. Yani acır daha çok üzerine gitmez.
Tamam tamam hadi ben çıkıyorum. Bana bakın. Eğer reis sizi severse babanızın ölüm maaşı hala bağlanamadı. Onu bir araya sıkıştırın, öne alsınlar. Eve ekmek götüremiyoruz deyin. Anamız üzgün deyin, ağlıyor deyin. Duygu sömürüsü yapın biraz.
Sen bunu bir şey yapalım biz şimdi biz. Anlat bakalım. Ne oluyor lan?
Ben bir bok yedim.
La oğlum ne demek Cumhurbaşkanı Twitter'ını hackledim lan? Ha? Abi ben bunu elimle boğmam. Ben bunu ayağımın ayasıyla boğarım. Nasıl olsa ayak parmak izi alınmıyor diye biliyorum. Ben ayağımda çorap var. Seni duvara kıstallarım lan ayağımla böyle.
Asma yap abisi. Şimdi Yiğit Tokerli tane tane anlat. Twitter ne lan?
Tüm dünya aynı anda görsün de canımıza kastedenleri caydıralım. Fikri itibarsızlaştırmaya çalışan şebeklerden ayrı tutulalım demedik mi? Benim de aklıma bu geldi işte. Koydum motorun çalışan videosunu 500 milyon kişi izledi. 500 milyon.
Ananı sikeyim, bütün Türkiye gördü yani.
Oğlum tamam da niye Cumhurbaşkanı Twitter'ını ekliyorsun lan? O kadar uçmasaydın valinin neyin Twitter'ını ekleseydin?
Onu da düşündüm de şaka yapıyor zannederler diye vazgeçtim. Malum kendisi biraz nükteden bir insan.
O zaman şöyle yapalım. Yiğit, sen bizle beraber geliyorsun. Aynen bize anlattığın gibi Cumhurbaşkanı'nda bizzat kendisini anlatıyorsun be oğlum.
Yok Uçero, ben kaçero. Hakkınızı helal edin. Soran olursa da biz yaptık dersiniz.
Bak bak.
Hadi görüşürüz.
Başka birisi yaptı dersiniz. Lan kırdım. Sikeyim kırdım ya. Bacağımı kırdım oğlum. Atlarım gibi geldi. Yüksekmiş ya lan burası. Betonmuş lan. Bittim ben. Ah, yarın da halı saha maçım vardı.
Keşke başka bir şey dileseymişim.
Atladı ya lan.
Metin kim?
Bu.
Lan.
Ali kim?
Bu.
Lan.
Ne lan? Annem benim diyeydim.
Bizimle geliyorsunuz.
Bu ya sorry.
We are sorry.
Biz ceketleri alalım o zaman.
Oo, ulaşımı da onlar karşılıyor. Ben yükümü verdim abi. Sen de bırak, çok eğlenceli.
Abi benim Twitter'daki profil resmim hala yumurta resmi bak. Onu bile değiştiremiyorum hala Rafadan. Yemin ediyorum ben yapmadım.
Seyirciler hazır mıyız?